Merhaba sevgili oğlaklar. Alacaklarınız veya miras, nafaka, tazminat gibi meblağlarla ilgili duyumlar alabilirsiniz. Bir süredir beklediğiniz bir para varsa yakında elinize geçebilir. Önümüzdeki günler için uygun harcama planı ve bütçenizi gözden geçirebilirsiniz. Bugün 28 Aralık 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay güne güvenli ve yaratıcı enerjiler veriyor. Yeteneklerimizi iyi ifade edebileceğimiz, sosyal yaşamda ve dış dünyada dikkat çekebileceğimiz bir gündeyiz. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Gelecek günler için plan yapabilir, seyahat, tatil, eğitim ve çocuklarla ilgili konulara yönelebiliriz. İyimser ve girişken enerjiler kişisel arzu ve isteklerimize bizi daha fazla motive edebilir, cesaret verebilir. Akşam saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'te üçgen açı yapacak. Heyecanlı ve coşkulu hissedebileceğimiz bu saatlerde ilginç ve farklı kavramlar daha fazla ilgimizi çekebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.